Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Biraz bu aralar işlerim yoğun. O yüzden yeni video yükleyemiyorum kanala. Kusura bakmayın. Ama aklıma gelen konularda, kulağıma çalınan konularda, etraftan duyduğum yeni şeylerle alakalı video araştırmaları yapıp sizlerle buluşturmaya gayret ediyorum. Şimdi resimde gördüğünüz abiyle videonun kapağı, videonun başlığının ne alakası var diyeceksiniz. Ama bağlantıyı kuracağım size. Bilmeyenler için minik bir konudan bahsetmek istiyorum. Bilenler zaten mevzuyu biliyor. Resimde gördüğümüz abi Charles Ponzi adında bin dokuz yüzlerin başında, bin dokuz yüz yirmilerde Amerika'da yaşamış bir abi. Bu abi neden videomuzun konusu onu söylemek istiyorum. O da şudur. Bir iş modeli bulduğunu iddia ederek ortaya çıkıyor. İnsanlardan para topluyor ve kısa sürede büyük servetler elde edip köşeyi dönüyor. Bu abinin bulduğunu iddia ettiği iş modeli nedir? Hemen şöyle açayım. İnternette bulduğum bir görseli. Bu görseli Erkin Şahinöz hocamız hazırlamış. Ben de ondan faydalanarak size bu konuyu anlatmak istedim. O da nedir? Şu tepede duran abimiz Charles Ponzi olsun arkadaşlar. Yeni üyelere herhangi bir meşru yatırım söz konusu olmadığı halde yüksek kar oranıyla bir katılım ücretiyle yüksek kazanç vaat ediyor. Yani diyor ki söz gelimi bana bin lira para verin, size aylık yüz lira faiz vereceğim. İlk başlarda tabi piramit fazla geniş değil. Etrafındaki bir, üç, beş ya da on kişiden bin lira para alıyor bu arkadaş. Olayı günümüze uyarlayacak ve Türkçeleştirecek olursam. Birinci ayın sonunda herkese zamanı geldiği zaman yüz, yüzer lira faizini veriyor. on kişi girmiş sisteme yüz liradan bin lira yapıyor ve bin lirasını dağıtıyor. Elinde dokuz bin lira para var. En basit haliyle anlatacak olursam. Şimdi bakıyorlar ki mesela sisteme yeni giren kişiler bin liranın karşılığında bir ay sonunda yüz lirasını hiçbir sorun yaşamadan aldılar. Başlıyorlar eşi, dostu, hısım akrabayı da bu sisteme dahil etmeye. Diyorlar ki çok karlı bir iş var. Biz alt tarafa bin lira para verdik ama yüz lira da faizini aldık ay sonunda. Adam babalar gibi de ödüyor parasını. Bunu gören insanlar gidiyor onar kişi daha buluyor, yüzer kişi daha buluyor. Bu şekilde sistem genişliyor. Sistem genişledikçe bu tepede duran Charles Ponzi abimiz daha çok para elde etmeye başlıyor. Ama sisteme girerken yatırılan paraları kullanarak yeni gelenlere faiz ödemelerini yapıyor. Piramit bu şekilde bu şekilde genişliyor. Şöyle gördüğünüz gibi dördüncü maddede de katılımcı sayısı zaman içinde artıyor. Mevcut üyelerin kazancı zincire kattıkları her yeni üye ile katlanarak artıyor.
Piramidin tabanı da hayli genişliyor. Tepedekiler de arşa biraz daha yaklaşır demiş Erkin Şahinöz hocamız. Yani sisteme yeni üye girdikçe bunlar faizlerini alıyor. Her şey süper. Üsttekileri de alıyor. Ama ana para hep Ponzi abimize gidiyor. Bu sistem böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Bir yerde tıkanması lazım. O da nedir? Ortada üreten herhangi bir çalışan bir iş modeli olmadığı için sistemin ömrü de yeni girişlerin, yeni üyelerin sisteme artık dahil olmamasıyla birlikte sonlanmaya başlıyor. Ve en sonunda en sonunda yeni gelen üyeler, evini, arabasını satıp bu işe basan üyeler artık ne faiz alabiliyor ne ana parasını alabiliyor ve netice itibariyle altta kalanın canı çıkar oluyor. Sistem bir yerde tıkanıyor. Bunu size niye anlattım? Videonun ana konusuna gelecek olursam. O da nedir? Evet, budur arkadaşlar. Birçok arkadaştan bu sitenin metini duydum ya da bu sistemin tavsiyesini aldım. Çok yakın arkadaşlarımdan da bu işe girmiş ya da bu iş bile demeyeyim hadi, bu sisteme dahil olmuş dostlarım var. Hem onlar için hem kendim için bu sistemi inceliyorum. O da nedir? Dogex diye, DOGEX Pro diye bir site arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı gibi Dogecoin kazandırıyor size. Nasıl kazandırıyor? Bulut madenciliği yaptığını iddia ediyor. Şimdi siteyi uzun uzun sizin için anlatmak isterdim. Şöyle sayfayı alayım. Baştan göstereyim size nasıl olduğunu. Sonra kendi sayfama geleceğim. Yeni bir sayfa açtım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar o arka planda çalışan site dursun. Dogex Pro'ya girdiğiniz zaman böyle bir ekran karşılıyor sizi. Burada aklınıza takılanlarla ilgili soruları koymuşlar. Biliyorsunuz ben madencilik yapıyorum. Madencilikle ilgili danışmanlık, kurulum vesaire de hizmeti sağlıyorum. Bana ulaşan, bu işle ciddi ciddi ilgilenen arkadaşlar için. Bizim yaptığımız madencilik fiziki bir şey. Yani donanım kullanıyoruz, kazım yapıyoruz, ekranda görüyoruz ve bunun neticesinde bir gelir elde ediyoruz. Ama bu Dogex Pro'da bulut madenciliği yaptığını, yapıldığını söylüyor. En basit haliyle herhangi bir üyelik sistemi yok, login yok. İnanılmaz basit tasarlamışlar siteyi. Sitenin kaynak kodlarına erişmek istediğim zaman şöyle bir şeyler çıkıyor. İlgilenenler buradan bakabilir. Pek kapsamlı olduğunu da söyleyemem. Buraya geldik. Yapmanız gereken şeyin şu olduğunu söylüyor site. Gidiyorsunuz destekleyen borsanızdan, bu Binance olur, Poloniex olur ya da Kraken olur, herhangi bir borsa olur. Dogecoin'u, Dogecoin'u destekleyen borsadan bir Dogecoin cüzdan adresi alıyorsunuz. Onu da getirip buraya yapıştırıyorsunuz. Buraya yapıştırdıktan sonra Bu turuncu kısma bastığınız anda siteye login olmuş oluyorsunuz. Yani üye olmuş oluyorsunuz. Register ediyorsunuz kendinizi. Başka hiçbir şey doldurmuyorsunuz. Yani öyle bir yapmışlar ki gel ne olursan ol gel modundalar, kafasındalar. Sisteme bir şekilde insan dahil etme peşindeler. Üye dahil etme peşindeler. Şu anda yüz elli üç bin beş yüz katılımcı olduğunu gösteriyor. İşte şu kadar ödeme yaptık, bu kadar yatırım aldık vesaire diyorlar. Ben de bunu araştırmak için işin doğrusu biraz kendimi de riske attım. Bazı denemeler yaptım. Onları paylaşacağım sizle. Bu Dogex Pro'ya ilgili biraz araştırma yaptım. YouTube'da da çok fazla kaynak yok. Sadece birkaç arkadaş var. Türk, nasıl para aldıklarını falan anlatmışlar. Ben artısıyla eksisiyle bundan bahsetmek istiyorum size. Şimdi dedik ya, Doge cüzdan adresimizi aldık. Geldik buraya yapıştırdık. Login dedik. Dediğimiz anda şöyle kendi sayfama geleyim. Bunu dediğimiz anda şurada yavaş yavaş Dogecoin mining yapmaya başlıyor. Yani en azından sitenin iddiası o şekilde. Nasıl yavaş yavaş? Yani hiçbir yatırım yapmanız, sadece o cüzdanı oraya yapıştırdınız. Burası biraz böyle ağır aksak başlıyor kazmaya. Yani örneğin beş günde üç tane Dogecoin verecek şekilde bir hızla çalışıyor burası. Şu aşağıda da bende biraz yüksek, sebebini birazdan söyleyeceğim. İşte atıyorum işte on bin gigahash ile ya da hash bölü saniye ile burada kazım yaptığını yine iddia ediyor site ya da bu sistem. Başlıyor burada mining'e. Dedim ya yavaş yavaş yapıyor kazımı. Ama diyor ki bana para atarsan senin hash gücünü arttırırım ve daha fazla Dogecoin'i daha kısa sürede çıkartırsın. Onu da nereden yaptırıyor? Şurada deposit kısmından yaptırıyor. Yani tekrar söyleyeyim, işin Türkçesi şu. Bu DOGEX Pro sitesine ya da sisteme ya da her ne cacıksa para gönderdikçe oradaki kazım gücünüz artıyor ve buradaki dolan Dogecoin'leriniz daha hızlı dolmaya başlıyor. Daha hızlı alıyorsunuz şeklinde. Mesela Bitcoin gönderebiliyorsunuz. Litecoin, Dogecoin, Ethereum, Bitcoin Cash, Dash, Ripple vesaire vesaire. Bunları gönderebiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey şuraya tıklamak. Bunu tıkladığınız anda mesela Bitcoin için size bir cüzdan adresi veriyor. Buraya minimum gönderebileceğiniz Bitcoin miktarı şu diyor. Yani şu kadar dolarlık olacak şekilde buraya işte istediğiniz kadar Bitcoin gönderiyorsunuz. Ya da Bitcoin yok elinizde, Litecoin, onu da kabul ediyoruz abi diyor. Ya da Ethereum da kabul ediyoruz babacım diyor. Bunlardan birini gönderiyorsunuz buraya. Ben e, dediğim gibi biraz Ar Ge kapsamında biraz da sizlere bu konuyu anlatma adına bunu dene, denedim.
Biraz kendimi riske attım diyebilirim. Bu sistem güvenilirdir, değildir bir şey söyleyemem şimdi. Sadece şu Ponzi sistemine gerçekten benzettim. Ve bunlar, bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü çok fazla dolaşıyor piyasada. Bunu anlatmış olayım size. Canınız yansın istemem. Dolayısıyla şimdi şu hash gücünü arttırmak için buradan Dogecoin yolladım ben buna. Elimde notlarıma bakıyorum. Ne kadar yollamışım? bin doksan tane bir seferde yollamışım. yüz altmış üç tane de bir başka seferde göndermişim. bin iki yüz elli üç adet Dogecoin yolladım arkadaşlar bu sisteme. Yaklaşık yuvarlak hesap konuşacak olursam Mart'ın yedisi itibariyle beş yüz liraya yakın bir para yapıyor. Bunu riske attım. Neden riske attım? Size bunu göstermek için. Sistem nasıl oluyor onu göstermek için. İnanılmaz gel gel yapan bir sistem şu anda. Yani hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece oraya Dogecoin atıyorsunuz ya da işte şuradaki coinlerden bir tanesini. Buradaki hash power'ınız artıyor, hızlanıyor ve burası daha hızlı dolmaya başlıyor. Daha hızlı Dogecoin biriktirmeye başlıyor ve sonra parasını, paranızı çekiyorsunuz. Şimdi yaptığım hesaplamalara göre yaklaşık yirmi dört saat içinde yüz altı tane Dogecoin biriktirdi. yüz yirmi bir tane diğer yirmi dört saat biriktirdi. Şurada tarihleri de görüyorsunuz. Yaklaşık yirmi dört saat diyeyim size. Şimdi şurası benim Binance'teki Dogecoin adresim. Bu da bakiyemiz. beş tane diyor mesela şu an birikmiş olan. Buna bastığınız anda elli tane ve üzeri Dogecoin'leri, yani minimum ödeme elli yazıyor. Tıkladığınız zaman daha altında bunu söylüyor. O adresinize Dogecoin'i yolluyor. Ben aldım mı? Evet, aldım. Yaklaşık yirmi dört saatlik zaman diliminde, tekrar söylüyorum. yüz altı tane, bir sonraki zaman diliminde yüz yirmi bir tane aldım. Yaptığım hesaplamalara göre de bin iki yüz elli iki tane Dogecoin yollamışım. Her yirmi dört saatte yüz küsür tane geri geldiğini hesap edersem, hesap edersem on iki günlük bir sürede içeri koyduğum parayı geri alacağım. Ana paramı geri alacağım. Sonrası ne olacak? Sonrası da bu yükselmiş olan hash gücüyle bu, bu şekilde günde otuz yedi lira gibi, bugünün kuruyla günde otuz yedi lira gibi bir Dogecoin, yani yüz küsür tane Dogecoin'i bana vermeye devam edecek. Ama nereye kadar verecek? Asıl soru işareti bu. Ponzi sistemine de bilerek atıfta bulundum.
Yani böyle ballı kaymaklı bir şey ne zamana kadar sürer? Şimdi söylediklerimin hiçbirisi yatırım tavsiyesi olmasın. Ben diğer videolarımda da söylüyorum. Hiçbir hususta ne bu işe girin diyorum ne girmeyin diyorum. Ne bu kökten kötü diyorum ne de muhteşem diyorum. Bu sebeple bu siteyi de artısıyla eksiyle anlatmaya gayret ediyorum. Ne bu sitenin dostuyum, tavsiye ediyorum, ne de düşmanıyım. Kesinlikle tavsiye etmiyorum diye bir şey söylüyorum. Ben artısıyla eksiyle anlatıyorum. Lütfen kendi kararınızı kendiniz veriniz arkadaşlar. Dediğim gibi nereye kadar gidecek bu sistem? Şimdi ben içeriye beş yüz lira attım. Dogecoin olarak yükledim. Yaptığım hesaplamalara göre on iki günde paramı geri alacağım. E sonra da her gün otuz yedi lira kırk liralık Dogecoin bana gelmeye devam edecek. Ama ne zamana kadar gelmeye devam edecek? Buradaki şemada anlattığım gibi artık site ne zaman kapanır, kapanır mı? Ama kapanacağına inanıyorum. Çünkü böyle bir sistem devam edemez. E, çünkü gördüğüm ve anladığım kadarıyla yeni girenlerin yatırımlarını diğer üyelere dağıtıyor. Yeni girenlerin yatırımlarını diğer üyelere dağıtıyor. Bir yerde de mecburen tıkanacak sevgili arkadaşlar. Şurada doğrulttuğumuz coinleri gösteriyor. Devam ediyor işlemler. Burası yenileniyor mütemadiyen. Deposit kısmı az önce anlatmıştım. Siteyi toplayacak olursam. Withdraw kısmı burası adresiniz. Burada biriken coinleriniz. Withdraw dediğiniz zaman elli Doge ve üzeri hesabınıza geçiyor. Bu iki çekimi de ben gerçekleştirdiğim zaman kronometre tuttum. Yaklaşık beş dakikalık gibi bir zaman diliminde hesabıma gelmişti. Onu da şöyle göstereyim size sevgili arkadaşlar. Şuradan bildirimlerden göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi yüz yirmi bir Dogecoin geldi. yüz altı Dogecoin geldi. Bu Binance'in ana ekranı. Yani yalan dolan olmasın. Direkt canlı canlı gösteriyorum size. Ne demişiz? yüz altı ve yüz yirmi bir. Bakın burada da yüz altı ve yüz yirmi bir Dogecoin gelmiş durumda Binance hesabıma. Sevgili arkadaşlar. Bir yandan Ethereum'un fiyatını takip ediyoruz. bin altı yüz elli, bin altı yüz yetmişten geri döndü şu anda. Ee, neyse. Sistem bana şu anda yatırdığımın on ikide birini geri ödedi. Bakalım on iki gün sonra paramın tamamını alabilecek miyim?
Aldıktan sonra da ne kadar daha bir zaman e, günlük yaklaşık yüz Doge'mi, Dogecoin'imi alacağım. Bunu takip edeceğim arkadaşlar. Sizlerle de paylaşacağım. E, referral kısmı var. Buradan e, asıl işte burası e, bunu Ponzi'ye benzetmeme sebep oldu. E, Şöyle bir durum var. E, diyor ki bunu referans kısmını ben de bırakacağım mesela videonun altına bunu. Denemek isteyenler de buradan deneyebilir. Bu linkle gelen arkadaşa diyor hani yüzde on şurada yazıyordu bir yerde. Referral nerede? yüzde on, yüzde iki, yüzde bir sizin depozitlerinizden bonus vereceğim diyor filan. İşte bu da eşi dostu toplama yöntemi. Linkimi buraya bırakacağım. Referans linkini. Lütfen girip abone olun. Bu sisteme girin demiyorum arkadaşlar. Ama denemek istiyorsanız bir oradan girin. Oradan üye olun bakalım benim koyduğum linkle. Şu araştırmayı yapmama belki sizin de faydanız olur. Bakalım hani vaat ettiklerini verecek mi? Ne yapacak? Onu da görmüş oluruz böylece. Ama sistem bana inanın hiç mantıklı gelmedi. Tekrar söylüyorum. Ha, ödemeleri yapıyor mu? Evet yapıyor. Bu işe iki bin lirayla iki bin dolarla girmiş arkadaşlar da var. Onlar da alıyor şu anda para. Ama bu sistem ila nihaye e, gidemez mantığı itibariyle. Çok böyle tatlı gibi geliyor site. Ama inanın e, bir yandan da şey geriyor beni. Ben de e, sizinle paylaşıyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Deneme yapmak istiyorsanız girin, deneyin. E, hiçbir şey yapmasanız bile, böyle boş boş dursa bile, para yatırmasanız bile burası böyle doluyor. Yavaş yavaş da olsa doluyor. üç beş merak eden arkadaşlar için bu kripto para işleri nasıl oluyor vesaire, fındık fıstık bir şeyler gelir. Ama büyük rakamlar Allah aşkına yani yatırmayın. Benden size abi tavsiyesi, kardeş tavsiyesi, dost tavsiyesi. E, dikkat edin. Sonra bu history kısmında da ne oldu ne bitti bunları görüyoruz. Bakın az önce size bahsettiğim bin seksen dokuz Doge'yi işte şu adresten şu tarihte atmışım. Ayın dördünde. Ee, sonra reinvest yapmışım. Yani onu da sonradan keşfettim. Kurcalarken. Reinvest'i de söyleyeyim nedir? Şurada mıydı? Evet şurada. Mesela şu an içeride diyelim beş Doge, beş buçuk Doge birikmiş durumda ya. Bu elli olduğunu düşünün mesela. Withdraw'a basarsam bunu çekiyor benim ana hesabıma. Parayı alıyorum yani geri. Ama çekmiyorum. Hadi çayın taşıyla çayın kuşunu vurayım diyecekseniz de reinvest diyorsunuz. Yani yatırımı yenile Dediğinizde buradaki birikmiş bakiyeniz, orada elli tane limit yok tabi. beş de olabilir, bir de olabilir. E, tık diye şeye, bu hash power'ın artması katkı sağlamak amacıyla sisteme geri dönüyor. Yani kazandığınızı, burada kazdığınızı, mine ettiğinizi, yani güya mine, mining yaptığınızı diyeyim, çekebilirsiniz. Tekrar geri sisteme de ekleyebilirsiniz. Böylece bu hash power'ınız artıyor burada ve bu coin kazma hızınız da artıyor dolayısıyla. Ben onu ilk başlarda bilmediğim için böyle tıklamışım o reinvest'e. Sonradan matematiğini anladım. Oralarda basmışım, ne basmışım işte bir buçuk, bir kırk dört, sıfır yetmiş dokuz bilmem ne, araştırma yaparken onları da tekrar basmışım sisteme. Ama şu sarılı olanları da çekmişim. Yani işlem yapılmış, yatırmışım, çekmişim diyeyim. İşte bin seksen dokuz atmışım, yüz altmışta atmışım. Sonra gördüğünüz gibi yüz altı, yüz yirmi bir geri çekmişim sistemden. Videoyu kısa tutmaya çalıştım ama diğer arkadaşlar gibi aman şöyle kazanıyorsunuz, aman böyle alıyorsunuz filan deyip üç beş dakikada size izlettirip hadi Allah'a ısmarladık demek istemedim. Dediğim gibi artısıyla eksiyle böyle bir site var arkadaşlar piyasada. Bana da geliyor sağdan soldan linkleri. Lütfen dikkatli olun. Deneme yapmak istiyorsanız deneyin. Kripto para işlerine merak duyuyorsanız burada böyle dediğim gibi bir şey de görmüş olursunuz. Hesabınızda en azından üç beş doge biriktirirsiniz. Ama onun dışında lütfen büyük rakamlar yatırmayın. Dikkatli olun. Ben bunu söylemiş olayım buradan. Bunu da ben buradan söylemiş olayım sizlere. Bu videoyu da burada tamamlayalım sevgili arkadaşlar. Yani parayı ödüyor, ödediğini gördüm. Ama tekrar söylüyorum, bu sistem uzun soluklu olamaz. Dikkatli olun. Dikkatli olun arkadaşlar. Ona göre hareket edin. Bu arada aklıma gelmişken e, mining işine girmeye çalışan, girmek isteyen e, arkadaşlardan bol miktarda telefon alıyorum, mesaj alıyorum. Umarım istediğiniz ekran kartlarını, istediğiniz donanımı, istediğiniz fiyata bulursunuz arkadaşlar. E, ve girmek istiyorsanız dediğim gibi girersiniz. Ama piyasa inanın çok yüksek. Geçtim yüksek olmasını. E, donanım yok. E, sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da yok, Amerika'da da yok, diğer ülkelerde de yok. Çünkü bir tek Türkiye'deki insanlar mining yapmıyor. Bütün dünyada, özellikle şu salgın sonrasında bütün dünyada mining yapılıyor. Yani alternatif işler aranıyor. Dolayısıyla donanım bulmak hayli zor. Ekran kartı vesaire bulursanız da ben buradayım arkadaşlar. Bir şekilde ulaşmak isteyen ulaşıyor bana. Ben de yardımcı olmaya çalışıyorum. Belli bir ücret karşılığında danışmanlıklarını yapıyorum, kurulumlarını yapıyorum. Bu bağlamda sizler de yardım talep edersiniz. Elimden geleni yaparım. Tekrar söylüyorum, bu videoda burada bitti arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.